Sözü hemen Eriş Bilaloğlu'na bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Şunu bir yardım edebilir miyiz Kaan? Değil mi? Evet, merhabalar. Son günlerde dilime pelesenk olan Gülten Akın'ın, şair Gülten Akın'ın bir dizesi var. Ah diyor, kimsenin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya, konuşmaya. Bu kongre, yani siz katılımcılar, koştururken bir çalışanın, bir sağlık çalışanının, bir işçinin hiç vakti olmayan ama hayatından, ömründen vermesine neden olan bir süreci anlamaya ya da bildiğiniz için konuşmaya gelmiş olanlarsınız. Ne kadar kritik olduğunu, yani durup bu ince şeyi anlamanın ne kadar kritik olduğunu Fransa'dan gelen konuğumuz da dile getirdi. Onunla birlikte Kansu arkadaşımız da bizi kimin hasta ettiğini söyledi aslında. Sağlık çalışanlarını da, işçileri de, bütün çalışanları da. Dolayısıyla nacizane bir katkı olarak öneriyorum bu kongreyi düzenleyen arkadaşlarıma. Hani kongrenin adını şöyle değiştirebiliriz. Aynı cümleyi 3 kere farklı vurguyla söyleyerek. Sağlık Çalışan Sağlık Kongresi değil de kim bizi hasta ediyor lan? Kim bizi hasta ediyor? Ya da kim bizi hasta ediyor? Evet, bunu bir arayarak, merakla sorabiliriz. Sonra sinirlenerek kim lan bizi hasta eden? Sonra da öfkeyle sorabiliriz. Adı belli. Sermaye. Sermaye bizi hasta ediyor. Daha fazla kar için, daha fazla kazanmak için. İtalya dediler, asbest dediler. Söz vermiş adam genel müdür 250 kat mı, 4 kat mı üretimi arttırıp karı şöyle yapacakmış. Onun uğruna bizi, sağlık çalışanlarını, bütün çalışanları hasta edenler var. Dolayısıyla rakamlar ne güzel, hepsi çok kıymetli ve hakikaten anlamak için, ince ince anlamak için bize yol gösteren şeyler. Ben daha az rakamlı ama birkaç şeyi vurgulamak için bir sunum hazırlamış durumdayım. Bildiklerinizi, yani emekçiler olarak, emek sürecinde yer alanlar olarak, üretenler olarak nasıl bu 10 yılda aramızdaki ilişkiler zaten çok da iyi olmayan, hani 10 yıl önce çok iyiydi de bu 10 yılda her şey bozuldu anlamında asla olmayan ama 10 yılda nasıl daha da bozuldu ve parçalandık meselesindeki bildiğiniz şeyleri vurgulamaya çalışacağım. Önce yorucu kısım sayılar, söylemekte yarar var.
Türkiye'nin nüfusu 2002-2012. Sağlıkçı dışı personel ve hizmet alımı 2002'de 84 binken 2012'de 230 bin olmuş. 10 yıllık bir dilim içerisinde artış böyle. Bu Sağlık Bakanlığı'nda 93 yılında kadrolu 218 binken 2002'de 245, 2012'de 381 bin olmuş. Aynı zaman dilimine denk düşen bir biçimde hizmet alımı 93'te 6 binden 2002'de 11 bine, 2012'de 126 bine Sağlık Bakanlığı içerisinde ulaşan sayı bu. Sağlık personeli farklı disiplinler, görece daha küçük ölçekli sayılar olduğu için hepsini bir arada söylemekte kolaylık açısından imkan var. 50 binden 122 bine çıkmış. Ebe sayısı 41 binden 50 bine çıkmış. Hemşire sayısı 72 binden 125 bine çıkmış. Eczacı sayısı, diş hekimi sayısı görece dörtte birleri kadar artmış diyebiliriz belki. Ve hekim sayısı da 91 binden 124 bine çıkmış. Uzman pratisyen asistan olarak da bunlara bakmak mümkün. Ama sonuçta 2002-12 arasında sağlık çalışanı sayısı 378 binden kabaca iki katına çıkmış dersek herhalde çok fazla hata yapmış olmayız. 698 bine çıkmış. Göstermekte yarar var temin söylediğimizi. Bunu biliyoruz, biliyoruz ama bütünüyle her an, her çalışırken kavramış olduğumuzun kritikliğini düşündüğüm için tekrarlıyorum. 378 bin içerisindeki şu gördüğünüz açık mavi kısım, yani hizmet alımı kısmı 698 bine çıktığında oran olarak da büyüyen ana kısmı oluşturuyor. Evet, hiçbir zaman tamamını oluşturmayacak. Ama olabildiği kadarıyla zorlayarak bütün çalışanları kapsayacak olan alan taşeron çalışma ya da onun versiyonları biçiminde olacak. Eğilim, seyir buna yönelik. Toplam içerisinde bu pasta dilimlerine baktığınızda hekimlerin oransal olarak düştüğünü görmek mümkün. Hani rakamları çok zorlamayalım belki ama sayılar olarak grafiğe aldığımızda bana göre en sağda, sanırım üstteki grafikte size göre en soldaki kısım hizmet alımı dediğimizin sayısal artışını o 89 binden 230 bine çıkışı gösteriyor, 84 binden. Oransal olarak baktığımızda toplam çalışanlar içerisinde hekim ve diğer çalışanların görece hemşireleri ayırırsak sayıları azalmakla birlikte hizmet alımı kısmı hem sayısal hem oransal olarak artıyor.
Dolayısıyla bu herkesin iş yerinde bilmesi gereken gerçek. Yani taşeron olarak çalışmaya doğru gidiyoruz, götürülüyoruz. Taşeronlaşma iyi bir şeyse koşalım, hızlandıralım. Taşeronlaşma kötü bir şeyse ne yapacağımızı düşünelim meselesidir. Burada da yine temin söylediklerimizi belki bir başka türlü söylemekte yarar var. Peki nelerdir bu parçalanma alanları? Kuşkusuz kategorize etmiş durumdayım. İç içe geçen şeyler ama çalışma yaşamı güvenceli, güvencesiz çalışanlar olarak aynı yerde, aynı sağlık kuruluşunda, aynı hastanenin içerisinde, aynı ana sağlık aile sağlığı merkezinde kadrolu, sözleşmeli olarak, güvenceli, güvencesiz olarak parçalanmış durumda. Ücret, maaşımızı bilirdik. Döner sermaye eklenmişti o 93-2002 denilen süreç arasında. Şimdi maaşımız var, sabit diye bir şey var, performans diye bir şey var. Şeyde ise, özel sektörde ise bir sabit fiksiniz olabiliyor. Onun üzerine bir ciro üzerinden aldığınız paylar var, primler var vesaireler var. Yani ücretimizde de bir parçalanma söz konusu. Öyle ki bu ücret kimi zaman her biri ayrı günlerde de yatabiliyor. Aradaki mesafeler sarkabiliyor, uzayabiliyor. Yani hayatımız ve yaşantımız çok da olarak ödeyeceğimiz borçlar üzerinden de kurgulandığı için o parçaların da hangi günler yatacağını takip eden, aklı başka şeyle ister istemez meşgul olamayan bir noktada yaşayan hale dönüşmüş durumdayız. Performans meselesi herhangi bir 3 dakikanın 5 dakikanın değil, bizi nasıl parçaladığına, hekimlerden, hekimlerle hemşireleri, hemşirelerle diğer çalışanları, hepsinin bütün maaşları ve kadroları bir araya aldığımızda kamu sektöründe onlarla taşeron çalışanlar arasındaki ayrımın nasıl olduğunu, nasıl bir kama gibi aramıza sokulduğunu gösterebiliyor. Nasıl? Örneğin benim çalıştığım hastanede bundan 1,5 sene önce Mayıs ayında taşeronların maaşları ödenmedi. 2 ay üst üste ödenmedi. Aynı hastaneyi paylaşıyoruz, aynı kapıdan giriyoruz, aynı kapıdan çıkıyoruz. Bizim maaşlar ödeniyordu. Biz performans ödemesi 2 gün gecikince kendi arasında sohbet ediyoruz. Onların maaşlarının ödenmemesi bizim sohbet konumuz bile olamıyor. Bizi aşıyor çünkü. Bizi aşar konusundayız. Onların duygularıyla bizim duygularımız ya da çok samimiyetle ve anladığımı düşünerek söylüyorum, onların bize karşı nefretleri her gün büyüyor aynı ortamda. Niye? Çünkü onların maaşlarını almamalarını konuşmuyoruz biz. Onların işi biraz gevşettiklerini fark ediyoruz. Arkadaşlar bu işleri yapmamız lazım diyoruz.
Parçalanma böylesine doğal, böylesine basit, böylesine sıradan bir biçimde ücret üzerinden de yürüyor. Örgütlenmede katılır mısınız bilmiyorum. Kuşkusuz sendikacılık ve çalışanların haklarını savunma, sınıf sendikacılığı ve benzeri pencerelerden bakınca sarı sendikalar diye bir gerçek var, vardı. Böyle bir parçalanma zaten vardı. Kabul edilsin anlamında söylemiyorum. Ama yeni bir şey daha var, eklendi. Bir de ak sendikalar eklendi. Hani sarı akın yanında daha başka bir şey olmaya başladı. Dolayısıyla örgütlenme açısından da sendikal yaşamda daha ehvenişerler. Oysa hepsini topla sarı de, eğer çalışanların haklarını sermayeye karşı bir pozisyon olarak savunmuyorsa adı belliyken aka sarı, sarı kırmızı filan gibi bir başka çerçevede bir parçalanmışlığı örgütlenmede, gündelik hayatta mücadele ederken de yaşar. Kimle nasıl yan yana geleceğimizi bile bir gerilim noktası haline getirir olduk. Üretimde evet söyledik baştan beri taşeron hizmet alımı. Bu hizmet alımı biliyoruz sağlık hizmeti, hani temizlik ve benzeri değildir diyen bir dili geçtik, geçmememiz gerekirken onlar da bir sağlık işçisidir meselesini, bir de doğrudan sağlık hizmeti diye kafalarımızın düşündüğü laboratuvar, radyoloji ve benzeri hizmetleri daha ötesini, klinik hizmetleri de yaşar durumdayız. İstihdamda evet kamu özel eskiden beri bir istihdam alanlarındaki farklılığı biliyor. Kamuyu özele, özele kamuya karşı kullanabilen bir sermaye kavrayışını biliyorduk ama hayat özeli Türkiye'de biraz önce aktarıldığı gibi çok daha fazla istihdam edilen bir alana getirdi. Kamu dediğimiz şeyin ise aslında bir kamu diye kafada her ne ise o olumlu dediğimiz şey kalmadığını ya da içinin boşaldığını bildiğimiz bir parçalanma alanını bir de içinden yaşamış oluyoruz. İlişkilerde evet temin de söylediğim bir ilişki meselesi vardı ama rekabet dediğimiz bir şey her düzeyde, her anlamda bizi parçalayan bir kavram olarak, bir gündelik hayatın gerçeği olarak daha da artan bir hızla, dramatik bir biçimde bizi parçaladı, parçalıyor. Yaşamda evet ekip biliyoruz, geleneksel olarak da biliyoruz. Sağlık sektöründe hekimlerin bir pozisyon ve bir hiyerarşi olarak ekibi parçalayan geleneksel tutumlarını tarihsel olarak da biliyoruz. Bunun aşılabildiği noktalar vardı. Görece birinci basamak bu açıdan sağlık ocakları dediğimiz yerler anlayış olarak da daha bir ekip olma halinin kavrandığı yerlerdi. Ama oralarda da aile sağlığı merkezleri de başlayan ekibin kalmadığı, Hekimin oranın patronu ya da işvereni olduğu, parçalanmanın bir başka biçimde, benim baktığım noktadan daha da tatsız, daha da çirkin bir biçimde vücut bulduğu bir yer, bir hal oldu. İdrakte, tabii tüm bunları söyleyince idrakimizde bir parçalanma oldu. Bir bütün olma halinde neyse o olan, yani bir çıkar ortaklığı, ne demek? Sınıfsal çıkar ortaklığı, yani bir çalışan olma ortaklığı, hep birlikte paylaşarak yaşama fikrinin neyse o olan halinin bile daha da parçalandığı bir noktayı yaşadık. Yani ideolojik olarak da parçalanma atomlarımıza kadar işledi. Bu sürecin hani söylememiş olmayalım diye iki tane ana benim gördüğüm noktadan, yoksa çok sayıda var kuşkusuz, ana girdisi 2004 yılının Şubat'ında performans meselesi yönergesiyle oldu. Öyle illa anayasa değiştirmeye falan gerekmiyor. Küt diye koyuyorsunuz performansı, döner sermayenin üzerine o parçalanmayı gerekli faaliyeti yürütebiliyor. Sonra yine 2004'te denenen, o zaman hukuki olarak durdurulan hizmetlerin satın alma yoluyla gördürülmesi meselesi oldu. O zaman yani çok özür diliyorum, Denizli'deydi yanılmıyorsam ilk ihale açıldığında ve bir psikiyatri uzmanı tutarı şu kadar, iki tane alacağız. Bir kadın doğumcu tutarı şu, bu kadar alacağız filan diyen bir çerçevede süreç 2004'te başladı. İşte bu ikisi, bu iki müdahale aslında tüm sürecin ve parçalanmanın bence en fazla hızlandıran girişimleri, müdahaleleriydi. Üç şeye sayısal olarak çok olduğunu söylediğimiz için dikkat çekeyim. Bir bütün olduğumuzu belirterek buralarda daha hızlı ya da kamuoyu tarafından daha bilinir şekilde parçalanma yaşandı. Bir tanesi hekimlik alanıydı. Öyle kafa kafaya koysa da hekimler her bir kafanın içerisinde rekabet ve dayanışma noktası değil, bir başka bir şey yaşanır oldu. Yabancı hekim diye, hani yabancı sermaye dedik, tıpkı sermayenin yabancısının olmadığı gibi hekimin, çalışanın, işçinin, emekçinin de yabancısı olmaz. Hepsi aynı dünyanın, aynı emek dünyasının insanlarıdır. Ama birbirlerine karşı emekçiler, evet yabancı hekim, yerli hekim daha ucuza emek olarak getirilip düşürülebilir. İşte hekimlik ortamına çeşitli parçalamaların yanı sıra yabancı hekim kavramıyla da bir başka katkının yapılmış olduğunu biliyoruz. Bir tam gün meselesi tartışması bu parçalanma sürecinin hekimler arasındaki bir başka hem ideolojik, ya daha önce ne diyordunuz? Tam gün, ha bak şimdi ne diyorsunuz? Dan tutun, hem ideolojik düzeyde hem de tek tek üniversitelerde sen tam güncüsün, sen değilsin, hangisi neyi ne yapıyor meselesinin tartışıldığı bir noktada yaşandı ve yaşatıldı.
Ama bunlar içerisinde bence en fazla önem atfetmemiz gereken, bunların hepsi çok önemli bence, iki süreç. Bir tanesi 2002 sonrası, 2003 sonrası hekimlere özelde çalışmayı özendiren, özelde poliklinik açmayı, hastane açmayı, tıp merkezi açmayı, yani patron olmayı özellikle özendiren süreçle aile hekimliği süreci çok daha özel bir tartışma ve değerlendirmeyi hak eder. Çünkü her ikisi de herhangi bir emekçinin bir diğer emekçiyle çatışmasının ötesinde bir patron haliyle beraber çalıştığı emekçi arkadaşıyla, hemşireyle çatışması meselesini gündeme sokar. Dolayısıyla bir de bu düzeyde hekimler parçalanma sürecine maruz bırakıldılar. Bence anılması gereken, hepsi anılmaya değer, ben süre nedeniyle hemşireler meselesidir. Bildiğimiz parçalanma, bu teminden beri saydıklarımızın yanı sıra son zamanlarda daha da görünür ve artan ve agresif bir biçimde lise mezunu, ön lisans, lisans, ben sayısını bilemiyorum. Kaç tane artık özel sağlık lisesi mi diyoruz olduğunu. Kaç kişi yetişin? 2017'de, 2016'da durduralım mı alımları, durdurmayalım mı? Bunların hepsi oraya iyi niyetle girip ve bir biçimde hayatını kazanmayı düşünen insanları aşan bir biçimde hepsini bir diğerini parçalayan mevcut hemşire arkadaşlarımızı da ne diyelim bir taraf olmaya zorlayan bir süreci yaşatıyor. Bu şey hekimler için de geçerli. Tıp fakültesi sayısı 82'ye ulaşmış. 13 tanesi YÖK'ten bu 82'nin üzerinde onay almış, ruhsat almış, kuruluş çalışmalarını yürüyor. Bunun dışında da daha başvuranlar var. Karayipler dışında 1 milyona bir nüfus başına tıp fakültesi yok. Türkiye'de 500 bin nüfusa tıp fakültesi artık açılır durumda. Dolayısıyla bunlar da eğitim süreçleriyle başlayan başka parçalanma şeyleri. Kuşkusuz söyledik baştan beri taşeronlaşma. Buluşacağımız, bizi buluşturmak istedikleri çalışma biçimi olarak taşeronlaşma meselesi. Gelecek konusunda da 3-5 cümleyle bitirelim. Sağlık Bakanlığı İnsan Kaynakları 2023 vizyonu rakamları. Birkaç şeyin rakamını koymuş olduk. Hekim sayısı 137 bin uzman, 19 bin pratisyen, 44 bin aile hekimi. 2023 yani 200 bin civarında bir hekimi hedefe koymuş durumdalar. Diş hekimi, eczacı, hemşire 283 bini. Şu anda temin gördüğünüz 2012'de 125 bin. 2023'e 10 yıl var. 10 yılda iki kata katlayacaklar bunu. Hemşire sayısını, ebe sağlık memuru. Dolayısıyla sayıların hazmedilmeyen, hızlandırılmış bir süreç olarak yaşanması da her yetişen öznenin parçalayıcı bir unsur olarak ne mesleği kavrayan, ne mesleğin hümaniter yanını, mesleğin ekip olma halini kavrayan, ihtiyaçlarını kavrayan, bunların hepsinden yoksun bir ama eşit pozisyonda o sürece katılan öznesi olmasına yol açıyor. Peki ne olacak? Gelecekte bir de bunlar var. Yardımcı.
Gelecekteki en yakın tehditlerden biri. Yardımcı. Ne yardımcı? Yardımcı hekim. Başka? Hemşire. Yani dert etmeyin bu kadar hızlı yetiştiriyoruz diye biz onları yardımcı yaparız diyorlar. Yardımcı hekim ve yardımcı hemşire geliyor. Muhtemeldir ki hayatın içerisinde biliyoruz, bu yardımcılar asillerinin bütün yaptığı işleri yapmaktan yükümlü olacaklar ama para almaya gelince yardımcı olarak alacaklar. Muhtemelen bunlar yaptıkları her türlü hatalardan bir asil gibi sorumlu olacaklar. Yapmadıkları zaman sorumlu kılınacaklar. Ama toplamda daha ucuz emek oluşmasının ve emekçiler arasında da sen benden daha yüksek alıyorsun, ne 2 sene fazla okudun diye gündelik hayatın basit sözcükleriyle yaşanmasını temel aktörleri olacaklar. Ne olacak? Birleşmemiz gerekiyor. Parçalanmaya dur dememiz gerekiyor. Sağlık emekçileri nerede birleşecek? Önce reddetmede birleşecek. Fransa'dan gelen konuğumuz reddetmenin gururunu ve onurunu yaşayan birisi. Biz de onunla aynı ortamda bulunmaktan buradan kendimize bir şey çıkarttık. En azından ben öyle hissettim kendimi, iyi hissettim. Biz nerede birleşeceğiz sağlık çalışanları olarak? Nasıl? Önce kendi içimizden bir cümlede değil, gelecekte diye düşünüyorum bugünden başlayarak. Önce o gözünüz eğer oraya odaklanıyorsa kim o? Bir tanesi Erdoğan Bayraktar, bu ülkenin bakanı. Kelimenin gerçek anlamıyla bakıyor. Öbürü kim? Öbürü de bir üniversite öğrencisi, kız. Nedir? Kanser hastası, Edirne'de ilaç bulamıyor. Ya zaten hastalığıyla uğraşıyor, bir de onun dışında ilaç bulamıyor. Kendisi içinde değil. Ya bu kanser hastaları ilaç bulamıyor meselesini anlatmak için bakanın yanına gidiyor. Ve kendisine bakan, bakın oradan parayı da görüyorsunuzdur. Sonra kaç para olduğunu bile açıklamaya kalktı bakan. Para veriyor. İşte o üniversite öğrencisi reddetti bunu. Bu onun isyanı. Sağlık çalışanları önce burada birleşeceğiz. Biz böyle bir sağlık sistemi istiyoruz da birleşeceğiz ki bu bizi birleştirirse nasıl bir hizmet vereceğimizde birbirimiz arasındaki ilişkileri buradan hiza alarak oluşturacağız. Yoksa kendi aramızdan, hekimden, hemşireden, okuduğun seneden filan, evet oralar çok kritik ama burada birleştikten sonra oradaki düzeltmeyi, fabrika ayarlarını hayata geçirebiliriz. Burada olmadan o mümkün değil. Önce biz böyle bir sağlık sistemini reddeden sağlık çalışanları, böyle bir anlayışı, yönetim anlayışını reddeden insanlar olarak oluşacağız. Sonrasını daha önceki yıllarda, hatta bugünlerde de söyleyebiliriz, yaptık, yapıyoruz da. Önce sokaklara ufak ufak kenardan çıkıyoruz. Sonra caddeleri kaplıyoruz. Sonra caddelerde daha da çoğalıyoruz. Sonra daha büyük yerleri kaplamaya başlıyoruz.
Akıl ve fikir gerektiği zaman kendimize oturacak vakitler ayırıyoruz. Oralarda konuşuyoruz, tartışıyoruz ve gereğini yapmaya çalışıyoruz. Yetiyor mu? Parçalanmaya yetmiyor. Bir önceki birleşeceğimiz yerle birlikte buradaki birleşmeden sonra bir yere gitmemiz lazım. Orada patinaj yapıyorduk. Haziran günlerine teşekkür ediyoruz. O patinajı bize açtırdı. Yolumuz açık, devam ediyoruz. Sevgiler.